Selamlar. Bugün yine seanslardan özet şekilde geliyorum ve bunun daha çok pratik olduğuna, ihtiyacı olanlarla karşılaştığına ve belki de çoğu psikolog arkadaşım için de bir süpervizyon özelliğinde olabileceğine inanıyorum. Her ne kadar kısa ve e, minimum şekilde bahsetsek de bugün biraz daha erteleme davranışından bahsedeceğiz. Erteleme davranışı ile ilgili hepimiz hayatımızda bir şeyler deneyimlemişizdir. Hepimiz bu konuda bir şikayetimiz olmuştur. Bu beslenme davranışımızla ilgili olabilir, özel partnerlik ilişkilerimizde veya kendimizle olan ilişkimizde. Bir gün cilt bakım rutinimi gerçekleştirirken yarına işte buna hevesimin kalmadığını ya da işte bir günkü motivasyonumla çalışırken yarını o sınavı çok da önemsemediğimi fark ediyorum diyen danışanlarımız, işte e, hallerimiz olabiliyor. Çok dışsallaştırmadan hepimiz bu dönemlerden geçebiliyoruz. Okey, birkaç günlük e, o döngüde kırılma belki tamiri mümkündür ama sürdürülebilir. Life scale'a baktığımızda, yukarıdan izlediğimizde lineer bir şekilde eğer sürekli bir erteleme davranışı varsa e ne oluyor? Yaşam kalitesinde düşüş ve kişisel iyi oluşta zorluluk, gerçekleştirememe, ulaşamama. Bunlar peki bir, acaba seni hangi noktada besliyor? İki, yeterince mükemmel olabileceğin bir an, alan var mıdır? Üçüncüsü, bu mükemmelliğe mecbur musun? Yarım haliyle, ilk adımı atmış halinle nasıl olurdu? Sadece başlamış olsam, o hareketi gerçekleştirmiş olsam. Düşünüp yorumlara bırakabilirsin. Teşekkür ederim.